Yeni videolarıma üye olmak için tıklayın.
Niloya derler adıma, Niloya, Niloya. Fırçamda rengarenk boya, Niloya, Niloya. Tospik sevimli bir kaplumbağa, Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya.
Minik ayı. Bal çok güzel olmuş. Arılar gerçekten çok çalışıyor. Anneciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Ben bal için arılara teşekkür etmeye gidiyorum.
Peki kızım.
Hey! Kovan parçalanmış. Biri kovanı yemiş. Hemen babama haber vermeliyim. Baba! Kovan parçalanmış. Sanki biri ham yapmış, yemiş kovanı.
Bence bu bir hayvanın işi.
Hayvan mı?
Evet, bal seven bir hayvan yemiş olabilir kovanı.
Ben balı sadece arılar seviyor sanıyordum. <laughs> Tabii bir de ben. Başka kim sever ki balı?
Gidip kovanı bekleyelim o zaman. Balı seven her kimse mutlaka yeniden gelecektir.
Harika bir fikir. Gidelim Tospik.
Niloya bekle, ben de geliyorum.
Niloya nereye?
Mete, hadi sen de gel. Arı kovanını bekleyeceğiz.
Beni de bekle Niloya. Niloya, ne görüyorsun?
Arıları.
Ne yapıyorlar?
Bal.
Saatlerdir aynı şey oluyor. Hiçbir değişiklik yok.
Biraz daha sabredin.
Şu çalının orada bir şey var.
Bakayım.
Ben de bakacağım. Orada bir şey var.
Verin dürbünü. Ben de bakacağım. Geliyor. Keçi. Keçi çekil önümden, hiçbir şey göremiyorum.
Keçiden başka bir şey görünmüyor ki.
Keçi hadi git başka yerde oyna. Bu bir ayı.
Ayı mı?
Aa, yavru bir bal ayısı. Şşş, sessiz olun. Bakalım ne yapacak?
Minik ayı bal yiyor.
Annem, babam, abim. Herkes sever balı. Tosbik bile yiyor. Kim sevmez ki balı? Mete, Elif, Mine. Herkes sever balı. Tosbik bile yiyor. Söyleyin başka kim sever balı? Baldan tatlı minik bal ayısı. Ayılar bayılırlar, yer bitirirler balı. Baldan tatlı minik bal ayısı. Ayılar bayılırlar, yer bitirirler balı.
Minik ayı balın hepsini yeme. Azıcık bizi de bırak. Ayı beni anladı.
Bence karnı doyduğu için gitti.
Arılar ne kadar iyi kalpliler. Ballarını herkesle paylaşıyorlar. Teşekkür ederim arı kardeşler.
Annem, babam, abim. Herkes sever balı. Tosbik bile yiyor. Kim sevmez ki balı? Mete, Elif, Mine. Herkes sever balı. Tosbik bile yiyor. Söyleyin başka kim sever balı? Baldan tatlı minik bal ayısı. Ayılar bayılırlar, yer bitirirler balı. Baldan tatlı minik bal ayısı. Ayılar bayılırlar, yer bitirirler balı.